Monoka. Ne olduğunu doğru düzgün biz de bilmiyoruz. İlk kez tadacağız.
Monaco.
Bize bunları getiren Burcu'ya çok teşekkür ederiz. Burcu çok teşekkür ederiz Kore'den bize bunları getirdiğin için.
Teşekkürler.
Al, pembe olan var. Bir de bu var.
Bunlar ne kadar güzellermiş.
Isır ısır bölme ısır. Sürprizi içinde.
Dışı sünger, içi marmelat.
Böyle bir gereksiz, böyle bir niye sorularını sordurtuyor.
Bizim kağıt helvamıza benziyor dışı.
Lan bu ne? Her yerime yapıştı sakalıma makalıma ya.
Kötü değil.
İnşallah Koreliler de öyle hayal.
Aa.
Dışı şey değil mi ya? Külah.
De yenir ama biraz zor yani, çok enerji sarf etmen lazım. Çünkü diline damağına yapışıyor bu dışındaki.
Çakma kağıt helva.
Kore. Kore malı.
Aynen. Ama işte ambalaj şekli. Bununla kız istemeye gidersin. Kayınvalide bir şey zanneder. Anladın mı?
Evet, sırada tatlı patates var.
Yağ fabrika, bak yağ fabrikasının içine koymuşlar küçültüp.
O ne be?
<laughs>
Bakın.
İçinden şey çıktı. Taso çıktı dur. Yeme yeme dur.
Patatesi kızartma halinde sevenler derneği kuracağım.
Ben de ilk üyesi ben olacağım. Sen kur, ben de ilk üyesi olacağım.
<laughs> Sinirlerim bozuldu. <laughs> Çok saçma lan.
Ha bu şey sakızlı patates.
Burada ne kadar güzel bir kumpir gibi.
Kumpir yaparsın, patates yemeği yapar, oturtma yaparsın, kızartırsın ama
Bak burada çok bu olması gereken bu olması gereken.
ah Kore, ah Kore.
Anladın mı? Bunu sabah kahvaltısında yemezsin. Pasto niyetine yiyemezsin. Akşam çok acıktım, öğrenci evi yapacak bir şey yok, patates yiyelim, yiyemezsin.
Öğrenci evinde zaten yiyemezsen bunu hiçbir yerde yiyemezsin.
Bu ne abi? Ne oğlum, orada da yiyemezsin ya.
Şimdi bunun ismini okuyarak önce hazırlık yapıyoruz.
Çoçong yongwa.
Şeklen güzel. Aslında patlamış mısır çok hafif baksana.
Evet.
Hafif değil mi?
Evet.
Hafif yani böyle bayağı içi boş olduğu için.
<laughs> Hakikaten.
Ay şekerim çok hafif bu.
Ah tatlım.
Ya bunlar çok zararlı değil mi vücuda? Damarları tıkamıyor mu bu?
Bu ne be? Yani büyük boşluk, aynen süngerin boşluğunu hissediyorsunuz bunu yerken.
Bu da sünger. Çok kötü ama.
<laughs> Oğlum şaka gibi şeyler bunlar.
<laughs> Vallahi şaka gibi ya.
Dur dur, bu sefer bana bir haller oldu ya, dur.
Abi fritözdeki yağ var ya.
Of.
O işte bu.
5000 kere kızartmışlar o yağda. Sonra bunu atmışlar böyle.
Evet.
<laughs> Bak zihin açıyor. Bu ürünler zihin açıyor.
Makaroni. Ballı makaroni.
<laughs> Bu ballı arada biliyor musun?
Sandal ağacı değil.
Ballı.
Ballı ve tereyağlı.
Evet, tereyağlı ballı.
Şuradan büyük bir dal alacağım.
Bizim pestilimizin Kore versiyonu mu?
Aynen öyle. Yani pestili pestil etmişler.
Onu da bölelim.
Yeşil Vadi bizimdir. <laughs> Bizimdir. Allah! <laughs>
Şaka yapıyorsun.
Saçmalık. Abi bu...
Bu ucundan ben ısırayım, bu ucundan sen ısır. Ben ısırayım sonra sana vereyim arkasını.
Tamam olur. Ha öyle diyorsun. Ben başka şey anladım.
Bu kötü bu.
Oo, oo.
Bunun tek bir sıfatı var. Bu kötü.
<laughs> Bu ne? Manasız.
Bir dakika.
Ama çıkar çıkar.
Artık her şey buraya kadardı.
Dur ben koyayım.
Vallahi
Şimdi bu olmamış SpongeBob.
biz onu güzel zannedik, şu an diyebiliriz. Biz onu güzel zannedik. Çok sertti.
Ama değil.